SolidWorks 2010'la birlikte gelen sensör özelliklerinden bir tanesi Proximity. Bunun ne faydası var size? Sensör olarak eklemeye çalıştığınız zaman bir parçaya spesifik kural tanımlamanızı sağlıyor. Böyle bir lazer gibi bir eklenti çıkacak, göreceksiniz. <laughs> Aynı şekilde lazer sensör demiş ama onunla alakası yok. Bu parçaya göre bir özel durum belirtiyor. Bu parçaya study design yaptığınız zaman analiz sırasında özel kural tanımlayabiliyorsunuz. SolidWorks bu seçili parçayla ilgili işlem geldiği zaman şu işlemi yapsın. Bununla ilgili bu geldiği zaman önüne montajda bu işlemi yapsın diyebiliyorsunuz. Örneğin burada iki tane parça var. Box ve hole sensör diye. Bakın, box olan, kutulu olan, deliksiz olan, yani kutulu olan animasyonla aşağıya indiği zaman, ki normalde o kadar kolay değil. SolidWorks'un bundan öncekilerle bu mümkün değildi. Kural tanımlanmış. Box sensöre, yani deliksiz olan box sensöre aşağıya geldiği zaman, sıra ona geldiği zaman çubuk belli bir şekilde çalışsın. Şu çubuk itsin. Şuraya kadar itsin. İşte ne kadar demiş? Eksi 75 milim. Hole geldiğinde şu kadar itsin diye kural tanımlanmış. Bunu animasyon olarak oynattığımız zaman göreceksiniz ki kutuyu deliksiz olanı şuraya itiyor, delikli olanı buraya itiyor gibi.